Tamam, ben istemiyorum seni görmek şu an. Rica ederim, gider misin? Görmek istemiyorum seni ya. Niye istemiyorsun abi? Benim istemiyorum, istemiyorum. Tamam, senin istemiyorum. Tamam, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden ricamdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi Survivor'dan veda eden isim maalesef Elif oldu. Elif şu anda üzgün bir şekilde oturuyor arkadaşlar. Haliyle üzüldük, hepimiz üzüldük ve gördüğünüz gibi Yağmur yanına geldi. Seni istemiyorum, yanıma gelmeni istemiyorum dedi arkadaşlar. Kovdu onu, tabii ki haklı arkadaşlar. Yani bence bu kızın üstüne gidildi, kızı sevmeyenler oldu. Kız daha yeni gelmişti, daha ısınmamıştı. Kızı hemen şey yaptılar. Eh, potaya koydular, veda ettirdiler, yani veda ettirdiler, kızı gönderdiler. Yani arkadaşlar üzüldüm. Gerçekten ben şimdiye kadar belki hani ilk defa böyle Elif için üzüldüm. Ama Elif'in kime karşı kaybettiğine dair üzüldüm. Çünkü karşı tarafın öyle bir çirkef, öyle bir kişiliksiz bir insan olduğunu ben bugün tanıdım ki ona üzüldüm. Yani o kadar kişiliksiz bir sahibiymiş. Hikmet ona çok iyisini yapıyormuş. Daha fazlasını yapması gerekiyormuş. Ben Hikmet'e hani bu kadar üstüne gidilmez diyordum ama hak ediyormuş meğer arkadaşlar. O kendini bilmez çirkef, hadsiz gitmedi, ona üzüldüm. Bu düelloda gitmedi, başka bir düelloda o yine gidecek, mutlaka gidecek o. Arkadaşlar bunları yorumlarda konuşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.